Peynir, çikolata ve görünen o ki referandumlar ülkesi İsviçre. 24 Kasım'da İsviçreli seçmenler önemli konularda karar vermek için sandık başına gidiyor. Yollardan kiralamaya, hatta sağlık hizmetlerinin nasıl finanse edileceğine kadar birçok konu var. Bunlar hiç de hafife alınacak konular değil. Bu karmaşık meseleleri sizin için anlaşılır bir şekilde açıklayacağız. Bir sonraki peynir fondü partisinde herkesi bilginizle etkilemeye hazır olun. Şimdi de kiralamadan bahsedelim. Hiçbir daireyi alt kiraya verdiniz mi? İsviçre'de bu konu biraz karışık. Ev sahipleri, mülklerinde kimin oturduğu konusunda genellikle çok az söz hakkına sahip. Yeni teklifler bunu değiştirmeyi ve ev sahiplerine alt kira düzenlemelerinde daha fazla söz hakkı vermeyi amaçlıyor. Ancak kiracılar bu durumdan pek de memnun değil. Bu değişikliklerin uygun fiyatlı konut bulmayı daha da zorlaştıracağından endişe ediyorlar. Peki yeni teklif ne mi getiriyor? Ev sahiplerinin kiracıları çıkarmasını kolaylaştırabilir. Kiracı hakları grupları, haksız tahliyelerin artabileceğinden endişe ederek anlaşılabilir bir şekilde endişeli. Son olarak sağlık hizmetleri. İsviçre'de kantonların, eyaletler gibi sigorta şirketlerinin maliyetleri paylaştığı karmaşık bir sistem var. Yeni öneri ne mi? Tek ve birleşik bir sistem. Kulağa hoş geliyor, değil mi? Ancak eleştirmenler bunun sigorta şirketlerine çok fazla güç verebileceğinden ve herkes için maliyetleri artırabileceğinden endişe ediyor. İkinci bölüm, yollara düşmek, İsviçre otoyollarını genişletmek. Şunu hayal edin. Nefes kesen dağ geçitleri ve verimli toplu taşıma sistemiyle bilinen İsviçre, otoyollarını genişletmek istiyor. Hükümet, özellikle A1 otoyolu gibi ana arterlerdeki trafik sıkışıklığını azaltmak için bunun gerekli olduğunu savunuyor. Zamandan tasarruf sağlayacağını, ekonomiyi canlandıracağını ve yolcuların hayatını kolaylaştıracağını iddia ediyorlar. Hatta işi halletmek için 4,9 milyar frank gibi hatırı sayılır bir bütçe ayırdılar. Şimdiye kadar kulağa hoş geliyor, değil mi?
Ancak bir dakika, çünkü herkes bu asfalt ağırlıklı vizyona katılmıyor. Çevre grupları otoyolların genişletilmesinin daha fazla kirlilik ve doğaya zarar vereceğini savunuyor. Sürdürülebilir ulaşım seçeneklerinin teşvik edilmesi gerektiğine inanıyorlar. Arabalar için daha fazla şerit değil, trenlere ve bisiklet yollarına yatırım yapılmalı. 24 Kasım'da İsviçreli seçmenler artıları ve eksileri tartacaklar. Üçüncü bölüm, alt kiralamada sarsıntı, ufukta yeni kurallar. İsviçre'de kiralama ilginç bir hal almaya hazırlanıyor. Şu anda alt kiralama yasaları oldukça esnek. Kiracılar genellikle çok fazla zorluk çekmeden dairelerini alt kiraya verebiliyor, hatta bazen daha yüksek bir ücret bile talep edebiliyorlar. Bu, esneklik arayan kiracılar için harika olabilir. Ancak mülkleri üzerinde çok az kontrole sahip olduklarını düşünen ev sahipleri için baş ağrısına neden oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.